Şu an tren istasyonunda Hatice'yi bekliyorum. Umarım bir an önce gelir çünkü çok soğuk hava. Ve kimse yok dışarıda. Saat yedi buçuk bu arada. Tren e, sekizde kalkacak. Nereden kalkıyor onu da bilmiyoruz. İstasyon burası da. Umarım bulabiliriz. Buldum istasyon, Hatice gelmedi ama hala. Ben kendim aramaya çıktım hani belki bulamayız, geç kalırız falan. Böyle bir yer ama anlamadım. Kimse yok, sadece biz bineceğiz galiba. Her yer kapalı da ve hiçbir görevli de yok. Geldi sonunda.
Olduğunu nereden anlayacağız?
Bu bir, iki yazıyor. <laughs>
Bize masalı denk gelmemiş. Böyle. Bir de Emree bunları getirmiş.
Şöyle kötü duruyor mu? Bir şey olmaz ya. <laughs> Yani çok kötü duruyor ya.
Güzel mi?
Güzel mi? Ben de film izlerken yemek yiyoruz şu an.
Yani
Yeni kahvaltı yapıyoruz. Çok sıcak olmaya başladı gerçekten.
aşırı.
Şimdi makyaj yapacak. Normalde şu an olması gereken on beş dakika önce inmemiz lazımdı. Ama geç kaldı. Daha bir on on beş dakika daha yol var galiba.
Evet. Geldik istasyona. Şimdi ineceğiz. Sonra Ayşenur'la buluşacağız. Bu kadardı.
İnşallah. <laughs> Salak bu da video çekiyor.
Hatice'nin alt kısmının aynısı bir kısa var ya, ona doğru koştu. <laughs> Ay çok geciktiniz ya.
İyi ki gecikmişiz.
Şimdi birazdan planımızı anlatacağım. Planımızı anlatacak.
Evet şimdi geldik.
Evet.
Otogara gideceğiz. Oradan Traverten, Hieropolis dolmuşuna bineceğiz. Hieropolis'e gideceğiz. Ee, Hieropolis sonunda zaten Travertenler başlıyor. Travertenlere de bir gideriz. Sonra akşam olacak zaten.
<laughs> Suya ayağımızı sokacağız mı?
Sokalım mı ya?
Hayır.
Sıcak zaten.
Bak ona göre ben etek ya da şey giyeceğim.
Ama ne eli ya?
Elimizi sokarız. Ayak sokulur mu ya? Milli değere.
Ayşenur oraya nasıl giriliyor?
Ama bir şey diyeceğim, ayağı çok şifalıymış. <laughs>
Giyindi şimdi Hatice hala giyinmeye devam ediyor. Şöyle sansürlü orası ama.
Sansürlü.
Pantolon falan giydik. Hazırlanıyor, saçını yapıyor.
Söyleyeyim ben. Geldiniz diyorsunuz. Gelmeyin şu anda. Siz Hayır.
Ay kız bak dolmuşta bizi en öne oturttular. Ayşenur arkada kaldı.
Anlatacağım gelsinler.
Hı? Ayşenur arkada kaldı, biz buradayız. Umarım yol öyle bir saat falan değildir gerçekten.
Evet. Yani üç kapı. Her Geldik.
Dur daha yeni başladı video şans et.
Ha. Şimdi Hierapolis'e geldik. Şimdi biraz e, sanatsal bir tur. Biraz bir eski tarihi taşlara dokunma.
Nerede bu mu?
Dok Aynen burası. <laughs> Doku analizi falan.
Tamam.
Öyle. İyi de bu aslında küçücük mü?
Evet küçücük. Ama eskiden eski buralar.
Tamam. Şehre dönüyorsun.
Ayşenur bak.
Beni sıcak bastı ya.
Çünkü kafada boku var.
Yok, kafam basmadı.
Bir susun ya.
Maşallah maşallah.
Bize anlatıyor şu an tarihi buranın.
Şimdi burası Bizanslılara aitmiş. Hierapolis onun. Aa, keşke şurada bir tane harita gibi bir şey var. Oraya baksaydık. Neyse.
Buraya girebiliyor muyuz içine?
Evet. Hierapolis adlı bir e, şehir varmış Bizanslılar zaman.
Ay.
Burası şehirdeyiz biz şu an. Onların şehri.
Hı.
Aynı gibi bir şey var. O ilginç.
Gayet güzel.
İki tane düşey elemana üstüne yatay eleman attığımızda buna tonoz deriz.
He.
Bunlar mezarmış. Az önce birinin içine girdim. Oha bu daha da dar. Çok korkunç bu arada. <gasps> Ay. <laughs> Çok karanlık bu arada ama videoda o kadar karanlık görünmüyor. İçine girdim. Onlar giremiyor, korkuyor. <laughs> Siz de girseniz de korkuyorsunuz mu?
Sniper, sniper.
Ben korkuyorum biraz.
Ben de korkuyorum.
The Egyptians believed the most significant thing you could do in your life was die.
Varmış. Ara, arada ileride bir su kanalı var. İleride de ondan ilerisinde çok yaşa tiyatro yeri var.
Hep beraber. Anladım.
Çoğu mezarlık galiba ama.
Düşeceğim.
Ay çok ilginç.
Dans gösterisi yapıyorlar. Antik kentte.
Artık
<laughs> Bir yazı var. Burada da bir inek kafası gibi baksana.
Aa. Aa.
Aa,
Aa inanmıyorum.
Cow head. Yeah.
Şöyle bir yerden girdim. Böyle bir kapı var. Anam. Böyle bir tarla herhalde burası. Zamanında. Okey çıkıyorum. Örümcek ağları var. Sürttüm. Arı var.
Niye böyle salak şeyler şaşırıyorum? Dur.
Görünmüyorsun ki. Heh, şimdi.
<laughs> Gerizekalı.
Burada fotoğraf çekilmeye durduk şimdi. Baya güzel bir alan şöyle. Tam piknik yapmalık aslında. Fotoğraf çekimlerimiz devam ediyor.
Hayır olmuyor, atacağız lan. Ne yapacağız?
O zaman.
Çok uzun bir süredir fotoğraf çekiliyoruz gerçekten.
Şurada bayağı <laughs> bir saattir falan fotoğraf çekiyoruz ama güzel fotoğraflar çıkmıştır umarım.
Ama evet, güzel fotoğraflar çekildiğimiz için kendime şey diyorum.
Geç kalmayalım da. Yani dolmuşlara.
İkna. Yok.
Aa şey, sur arabası var.
Şu ring.
Şimdi yokuş çıkıyoruz.
Yakışıyor, zorlu.
Şöyle.
Zollu.
Zor, zorlu.
Şuraya gideceğiz.
Gibi görünüyor.
Şuraya gitmeye çalışıyoruz.
Bence şu antik taşları siktir etsinler, oradan <laughs> yapsınlar.
Şu insanların olduğu yere çıkacağız. Amfitiyatroya geldik bu şekilde.
Sen video...
Böyle. Oturuyoruz burada. Bu kadar.
Orada bir tane kedi var, o kediyi kurtarmaya çalışıyorlar galiba.
Vatan sana canım feda. Vatan sana canım feda. Vatan sana canım feda. Vatan sana canım feda. Şu an e, amfitiyatroyu gördük, gezdik.
Evet. Şurası.
Orada oturduk biraz.
Görünüyordur umarım.
Ve şimdi e, bir yer daha varmış.
O kadar güneş var ki.
Onu gördükten sonra Travertenlere gideceğiz. Şu an yürüyoruz.
Şu an gidiyoruz yani, evet. Şuraya gittik az önce.
I gotta pick it up, pick it up.
<laughs> Aa, heh.
Yağlı taş devrinden kalma.
Ciddi misin?
Salladım şimdi. <laughs> Taşları yontuyorlar işte burada ya.
Denizli'nin meşhur horozu burada da.
Antik Hurul.
Şurada bir şeyler var ama oraya gitmeyeceğiz. Çok güneş var ya.
Antik havuz burada, traverten ileride herhalde.
Antik havuza da mı giriyoruz?
Tabii. Ha, insanları çekme.
Burada yemekler var. Şurada insanlar yüzüyor ama insanları çekmemiz yasak. Bu normal su mu, sıcak su mu?
Sıcak.
Burada iki saat yüzme süresi varmış. Ama garip yani, insanların içinde yüzüyorlar mesela. Şöyle bayağı şuradan gidiyor şuraya kadar. Sıcak su da.
Burada, burada Bizans döneminde o yerel halk yüzüyormuş bu havuzda.
Ciddi misin? Dalga mı geçiyorsun?
Yemin ederim. Abi antik havuz işte.
<laughs> İçinde şurada kolonlar var. Çıkarmamışlar kolonları.
Onlar da eski
Adam orada sulanıyor falan. Şuradan köprüden geçiyoruz. Eski kolonlar. Çok antik havuzdan. Buralara gidiyoruz. Nereye gideceğiz şimdi? Umarım bu yolun sonunda da.
travertenler. Travertenleri ben de uzaktan gördüm. E, dibine küçükken girdim en son.
Bakalım nasıl bir şey. Aa.
Burada nasıl dolaşılıyordu ya? Dolaşıyor mu burada? Nasıl dolaşılıyor?
İnsanlar girmiş de. Bence girmeyiz ya. Evet.
Ben de girmem.
Şuradan bakalım bir. Şurası falan bayağı görünüyor. Güneşten görünmüyor ki videoda.
Gün güneşten pek görünmüyor. <laughs> Şurada normalde mavi olması lazım şunların içi ama kurumuş. Yani. Okey. Çok güneş var ya. Görüşümü engelliyor biraz ama hoş bir görüntü yani. Güzel bir açı görünce hemen.
Uzaklaşmayın ya.
Bir de uçan şeyler var havada, insanlar.
Seni nasıl çekti onlara da hoş değil ya. Güneş tam şey.
Şimdiye kadarki Denizli deneyimini bizimle <laughs> paylaşmak ister misin?
Normal.
Gezimiz nasıldı, gezi turu?
Bir ülke yani normal bir.
Tatmin oldunuz mu?
Eh.
Eh mi?
Bence güzel. Şu an verimli geçiyor.
Güzel yani, sizle sonuçta.
Sus bir. Siz de sonuçta hemen böyle bir bizi şey yapacak.
Travertenlerde de beş.
Gidelim mi? Çok acıktım ben.
Onun şunun sonunda ne var ki ya? Hani oraya girilmiyor herhalde zaten. Bakalım istiyorsanız.
Fark etmez.
Emre istiyor mu o tarafa gitmek?
Sen istiyor musun?
Fark etmez.
Bana da fark etmez.
Sen seç.
Sen seç aynen.
Ben niye seçiyorum? Bana da fark etmez.
Oraya gitmek ister misin, ister misin?
Hadi be.
İstemez misin?
İsterim hadi Gelmişken yani.
Hadi gelin.
Burada çok güzel bir manzara bulduk.
Baksana şöyle buraya manzarayı çeksene.
Çektim biraz.
Şuraya da bakalım.
Bunlar mevsimlik olduğu için kurumuş içindeki sular. Normalde buradan ta şeye kadar dolmuş varmış ama kalkmış herhalde. Ee, o yüzden şeye bindik bu aletlere.
Golfe.
Buna da binmek istiyordu, kırk liraymış, iyi gayet. Şimdi bizi kuzey kapısına kadar götürecek. Oradan da tekrar minibüse bineceğiz. Bizim köylülüğümüz çok heyecanlandık ama güzelmiş gerçekten. Aa. Evet.
Ay çok üşüdüm ya.
Evet, soğuk. Peçeli kadın. Otogar için burada bekleyeceğiz. Oradan buradan minibüse bineceğiz. Sonra otogara geçeceğiz. Otogardan tekrar minibüse bineceğiz. Oradan bir A V M'nin önünde ineceğiz. A V M'den bir şeyler alacağız. Sonra yemek yemeye artık. Şimdi minibüsten indik. Biraz yorulduğumuz herhalde ortaya çıktı. E şimdi A V M'ye gideceğiz bir tane. Oradan sonra inşallah yemek yiyeceğiz artık. Aç mısın?
Çok açım, çok yorgun hissediyorum.
Ben de. Ben yorulduğumun minibüse binince fark ettim yani.
Ben de yoruldum.
Hatice zaten öldü, görünmüyor bile.
Hatice öldü.
Arkada bir yerlerde. O değil Ayşe Nurcuğum. Sorduğumuz iki otobüste A V M'ye gitmiyormuş gitmek istediğimiz. yüz elli numara gider dedi. Ona bakacağız şu an.
Oha, dop dolu şimdi.
Doluyor, sonradan doluyor burası.
Şimdi son dolmuşumuz herhalde bu. Biz Mersin'e gideceğiz değil mi dönüş için?
Ee, forumdan sonra isterseniz yürürüz, isterseniz yine dolmuş.
Bir tane A V M'ye girdik ama çekmeyi unuttum. Bu A V M'nin adı neydi?
Forum Çamlık.
Forum Çamlık'a girdik.
Yemek yemeye ulaşamadık bir türlü.
Evet ya. Diyanara girdik şimdi. Diyanar'ı geziyoruz. Migros'tan bir şeyler aldık. Hala yemek yemedik ama.
Evet.
Şu an onlar tuvalette, onları bekliyorum çıkmasını. Atölyede yemek için bir şeyler aldık Migros'tan. Ee, ama geç gideriz diye düşünüyorum atölyeye. Kafede falan oturacağız. Ben böyle bir şey aldım. Bunlar onigiri aldı.
Söyle. Bir şarkı bulun.
<laughs> Katy Perry.
Ha, birinin hayatı.
Hangi şarkı söylüyor?
Bilmem.
Sigara.
Ay bilmiyorum ya ama.
<laughs> Eşyalarımız geliyor.
Ne kadar büyük bir yurdu var ya.
Evet. Teşekkür ederiz.
Of neyse boşver. Çok mu, ay çok mu ayıp davrandım?
Bir kafeye girdik ama beğenmedik. Evet. Bir kafeye girdik ama...
Ay Emre, çok mu ayıp davrandım ya?
Neyse, bunu görmeyeceğim hayatımda.
Ne görmeyeceğim sana?
Gerçekten çok kötü.
<laughs> Çekilen fotoğrafları değerlendiriyoruz şu an kafede.
Merhaba.
<laughs> Çok uzun bir süredir kafede oturuyoruz. Şimdi artık atölyeye gideceğiz. Orada da takılırız yani.
Saçımı topladım. Güvenlikle alakalı hiçbir sıkıntı yok.
Burası orası değil mi gerçekten?
Evet.
<laughs>
Şey, kendi binamız büyük görünüyor.
Ha.
Burası neresi şu an? Pamukkale Üniversitesi Kampüsü.
Aynen.
Evet. <laughs>
Ay inanamıyorum sizin burada olduğunuza şu an. Ne olacak böyle saçmalama.
Oha, bir sürü insan var. Burası çok doluydu, o yüzden şimdi başka yere gideceğiz. Umarım boştur. Bu ne be? Zindan.
Buraya işte paftaları asıyoruz şuralara.
Zindan gibi, çok korkunç.
Geçelim bak. Burası biraz daha karanlık.
Kotta oturuyor burası. Buraya bir bina yaparsan. Altıncı kotta dersin. Burası sıfırıncı kot.
Mimarlık kokuyor.
Ama dikdörtgen görüyorsun ama plan aslında bu değil sadece. Planda e, gördüğün şeyleri düz çizgiyle çizersin. Görmediğin altta kalan şeyleri de kesik çizgiyle çizersin. Aa, Ege Üniversitesi Beslenme ve Diyetetik yazmış.
Şimdi bir üç saattir falan TikTok çekiyoruz. Saat kaç oldu? iki mi?
iki sıfır beş.
iki sıfır beş. Şimdi makyajlar yapıldı. Fotoğraf çekileceğiz yine.
Aa, ben de bir şey söyleyeyim. Dur ya.
Kampüs turu yapacağız.
Şaka. Şapka.
Ay yazık ya vallahi insanlara.
Yapacak bir şey yok, ekmek parası. Devasa bir kampüs ya. Burası mimarlık fakültesiymiş. Tıp fakülteleri fakültesi. Burada bir sürü binalar var. Bunlar. Bayağı bir salak.
Ama siz, ama siz ne yaptınız?
Ne yaptık? Ee,
Kampüste koşu yarışı falan yaptık. Ben yendim hepsini.
yaptık, ben kazandım.
Hepsini ben kazandım. <laughs> Bize diyorlar koşun.
Korktu salak.
Bize uyardılar. Görevlileri şey
Kafasına tokmak olan kız ve
Ya of ya.
geri geldik ama e, galiba uyuyacağız. Ben üstümü değiştirdim burada. Onlar tuvalete gitti. Eşortman falan giydik çünkü. Rahat uyumak için. Uyumayı deneyeceğiz ama. Bir de biz burada uyuyacağız şimdi ve sabah buraya insanlar gelecek. Çünkü burada bir sürü projeleri falan var. Biz böyle uyurken bizi görecek. Bilmiyorum nasıl olacak. <laughs> Umarım insanlar gelmeden uyanırız. Yani zaten çok uyumayız. Altıda falan uyanırız diye düşünüyorum.
Ay.
Ne yaşadıysa artık. Bir ara hani şey söylentileri vardı. Bir kıza aşık olmuş da kızla ayrılmışlar da falan söylentileri vardı. Sonra çocuk bir geldi oldu ki.
Gözümün içine soktum ya.
Saat beş oldu şimdi. Uyuma kararı aldık. Biraz uyuyacağız. sekizde galiba temizlikçi abla geliyormuş. O bizi uyandırır artık.
Uyumuyor yani.
Ay mükemmel bir şey düşünmüşüm ben.
Ya. Of, cesaret edemiyorum. Of, gerçekten yapmayı düşünüyorum bunu ciddi ciddi.
Yap. Bir şey mantıklı bu arada.
Çok ışık üstüme örter misiniz? Bir şey diyeceğim, orada pencam var, beni görecek. Neyse. Ay bir şey diyeceğim, ben uyurum burada.
Kim var? <laughs>
Şu an sabah oldu.
Şey diyeceğim, benim makyaj çantamı.
Ben şu masada uyumuşum. Şu masada bildiğin yat, yat, yatıyordum. Kahvaltı yaptık. Tipe bak Allah'ım yarabbim, sinirim bozuluyor.
Devam et, boşver.
Kahvaltı yaptık. Şimdi geri dönüyoruz F T R'ye.
F T R ne? Fizyoterapi.
Fizyoterapi binası. Orada bir biraz takılırız, sonra Çınar'a gideriz.
Çınar ne?
Biraz boomer bir Kemeraltı vibe'ı veren.
Artık gidiyoruz bu atölyeden.
Ne? Evet, son dakika. Ne? Evet, son dakikalarımız. Bye bye.
Ne? Atatürk Müzesi'ne geldik. Aa. Atatürk Denizli'ye geldi, burada kalıyormuş. Şunlara korktuk yani biz az önce. Neymiş?
Çalışma odasıymış. Bakıyorum. Hani tavsan ya buramı gelsem orası. İşte bakıp kuruyorum kafamda salak salak.
Güzel bir yermiş. Girmesi ücretsiz.
Şimdi final için o atıl alanları kendi seçtiğimiz atıl alanı
<laughs> Ne kadar güzel çıkıyor.
Ben gidiyorum.
Vedalaşıyoruz onunla.
Ben çok eğlendim.
Aa.
Gerçekten dün çok eğlendim.
Biz de çok eğlendik.
Gelmeniz de çok mutlu oldum. Vallahi şu an sevindim. Siz de mutlu oldunuz inşallah.
Evet. Bay bay.
Ben de şuradan dolmuşa bindim.
Dönüş trenimize bindik. Artık bu son olur sanırım.
Evet. Video sonu olur. Evet. Bye bye.